Merhaba Hacı abi.
Selamünaleyküm.
Olsun Yılmaz abi, öyle olsun. Gel Yılmaz abi.
Allah rast getirir.
Amin inşallah. Amin. İnşallah abla seçimden sonra elimizden geleni yapacağız. Pazarcığı da unutmayacağız.
Selamünaleyküm.
Amin amin. Yani depremin Gaziantep depremi olduğu söylenmeye başlandı. Vatandaşa bu biraz önceki söylediğim hizmetleri yapmak vatandaşa bir hizmet sayılmaz. Bunlar olması gerekenler. Ama dünya bilişim teknolojisi çağında. Hadi abicim Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet dayıcım. Selamünaleyküm. Verdiniz mi burada? Ben tam bir siz oy verirseniz biz daha iyi olacağız. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sony var. Ufukta. Tamam abi, görüşürüz.
Desteğini bekliyoruz inşallah. Yeniden Refah Partisi duymuş muydun?
Duymuşum, biliyorum.
Eyvallah. Desteğini, duanı bekliyoruz inşallah.
Abi.
Muhammed Bey, Yeniden Refah Partisi 1. Sıra Milletvekili adayı.
Eyvallah abi. Allah'a emanet. Abicim kolay gelsin. Saygılar.
Yeni geldim, yeni geldim. Antep'teydim.
Tamam, kısmet de. Sen oy ver, biz de çalışalım. Pazarcık için çalışalım.
Öz pazarcının çocuğu seçtik. Gelen burada milletvekilimiz bir gün vatandaşın.
Esselamu Aleyküm. Bugün seçim çalışmaları için şehrimizin güzide ilçelerinden birisi olan Pazarcık ilçemize geldik. Biliyorsunuz ki Pazarcık ilçemiz depremin merkez üssü ve ne yazık ki şunu da bahsetmeden geçemeyeceğiz. Pazarcık ilçemiz depremden 80 gün geçmesine rağmen gerekli hizmet alamadığından, esnafımız gerekli ilgiyi görmediğinden şikayetçi. İnşallah Kahramanmaraş halkı bizlere teveccüh gösterir. Bizleri temsil noktasında seçerlerse Pazarcık'ı unutmayacağız, Pazarcıklı'yı unutturmayacağız. Çok yerde şununla karşılaştık. Temiz suyunda problem olduğu, içme suyunda problem olduğundan vatandaşlarımız bizlere dert yandılar, şikayetçi oldular. Bütün bu hizmetleri inşallah Yeniden Refah Partisi'nin mecliste temsil edildiği noktada Pazarcığı ve Pazarcıklı'yı, Çağlayancerit'i ve Çağlayanceritli'yi inşallah 2023 Türkiye'sine hazırlamak, çok daha iyi hizmetler yapmak ve halkımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için çalışacağız. Var gücümüzle çalışacağız. Bugün Pazarcık'ın belki milletvekili listelerinde hiçbir siyasi partide temsilcisi olmasa dahi şunu bilsin Pazarcık halkımız, Çağlayancerit halkımız, Yeniden Refah Partisi'nde birinci sıra milletvekili adayı Muhammed Aydoğar kardeşleri Pazarcıklı gibi çalışacak, Çağlayanceritli gibi çalışacak ve Pazarcık'a hizmet etmek, Çağlayancerit'e hizmet etmek için canhıraş bir şekilde mücadele edecektir. Tüm Pazarcıklı ve Çağlayanceritli hemşehrilerimiz başta olmak üzere tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.